Şimdi Çanakkale'de ben elli üç elli dört sezonundan itibaren altmış beş sezonuna kadar aktif spor yaptım. İlk dönemlerde Bayramiç Spor'da oynadım.
Teybini açmadın İsmail.
elli üç elli dörtte Bayramiç'te oynadım.
Evet.
Ee, bir dönem Ezine Spor'da, diğer dönemlerde de Türk Gücü'nde oynadım.
Yani Türk Gücü'ne
elli beş elli altı yılında transfer oldum Türk Gücü'ne. O gün daha önce Bayramiş'te oynadığım yıllarda da Türk Gücü, Biga ve askeri güçler şeydi, en güçlü rakiplerdi.
Hı hı.
Nasıl Türkiye Ligi'nde Galatasaray, Beşiktaş, Fener, Trabzon varsa Çanakkale'de de Bigaspor her <clears throat> sezon iddialı takımlardandı. Türk Gücü olarak tabii çok zor maçlar oynandı. Ee, şeyler bazen münakaşalar falan her şey, yani sert maçlar geçiyordu. Ama Biga devamlı suretle Çanakkale'nin hani gözde kulüplerinden bir tanesiydi. Ben rahmetli Düzceli Fikret'le karşı karşıya da oynadım. Ondan sonra işte Kemaller, şey İlhami, şey sol bek Saadettin abi. Yani Biga'nın gerçekten çok kuvvetli bir ekibi vardı. Mesela Saadettin abi bugün olsa İstanbul takımlarının hepsinde sol bek oynar. Çok idealist bir şeydi. Biga'dan da zaten Beşiktaş'a, Galatasaray'a giden genç çocuklar oldu. Yani Biga futbol olarak şeydir, yataktır yani. Oradan çok sporcu çıkar. Bizim de Türk Gücü'nde oynadığımız dönemlerde en iddialı maçta nasıl Fener Galatasaray maçı, Biga Türk Gücü maçı olurdu.
Türk Gücü ne zaman kurulmuş?
Valla Türk Gücü'nün kesin kurulduğu yılı bilmiyorum da ben <clears throat> işte Türk Gücü'nde şeyden elli altıdan altmış dört altmış beşe kadar oynadım.
Kimler vardı o zaman Türk Gücü'nde e, tanın iyi futbolcular, sürekli oynayan?
Ya şimdi ilk dönemlerde, benim ilk dönemlerimde Tarık şey yeni gitmişti Karagümrük'e. Özel maçlarda beraber oynadık birkaç maç. Ee, Gelibolu'dan bir çocuk vardı, Landır Buran diye. O fevkalade bir futbolcuydu.
Neydi? Landır?
Landır Buran, lakabı Landır Buran'dı.
Burak. Landır.
Ee, bilmiyorum ben de şey yapmışlar. O lakapla da aynı Metin Oktay gibi topa en iyi, Çanakkale'de tanıdığım en iyi topa üst vuran adam. Kafa atan adam. Kafadan çok iyiydi. Yani Türk Gücü'nde Ayhan abi vardı. İşte Kadem Hüseyinler, e, Çok mesela Erol yetişti bizim buradan Galatasaray'a giden. O onların yani takımımız çok iyiydi. Bizim de ahenk içindeydi. Kolej takımı gibiydi. Ama Biga'da işte <clears throat> benim saydığım o büyük futbolcuların arasında hatta bir de bir, bir sezonda galiba Dilaver abi <clears throat> oynadı bu Çanakkale Ligi'nde. O Balıkesir'de öğretmendi tahmin ediyorum. Yani Biga'yı her zaman için ön planda tutarım, tutarım. Çok iyi. Sonra onların arkadaşlıkları daha değişikti. Yani birbirlerine bağlılık. Biz vilayet takımıyız, onlar kaza takımı ama bizden aşağı takım değildi. Genelde biz şey yapardık yani kazanırdık.
Çok da kavgalı gürültülü olurmuş.
Benim duyduğum kadarıyla bizden önceki dönemde olmuş o. İşte herhalde elli beşlerde ya da elli üçlerde falan da anlatıyorlardı şeyin.
Ne anlatıyorlardı?
<laughs> Kimisi üç kilometre dışarıda giyinmiş <laughs> Biga'dan çıkışta.
İşte onu bir anlatır mısınız o ayrıntıyı?
<laughs> Ya, ya ben ben yaşamadım yani
elli üçteki olay o.
Yok olsun, duyduklarınızı.
duydum. Orada, orada kavga çıkmış maçta. Ondan sonra işte saha karışmış. Şey Çanakkale'li futbolcular eş, eşyasını alan o Hasan Taşlar'ın zamanında olmuş. Herhalde elli yılları falan. Ondan sonra o anlatılan en büyük şey odur yani olayı işte o maçtadır.
Vali vali falan tartaklanmış.
Evet.
Ne anlatıyorlardı o maçla ilgili?
İşte diyorlardı dışarıda giyindik diyorlardı. O maçta oynayanlar Hasan abi falan. Elbiselerimizi <laughs> kucağımıza aldık. Şeye kadar çıktık dışarı diyorlardı.
Çekiniyorlar mı Bigalılardan biraz?
Çekinme değil de işte o sertlik, rekabet hep devam etti gitti yani. Ama güzel bir rekabet. Öyle so- bu tarzda bir şey olmadı. Daha sonra olmadı. Hiç benim oynadığım dönemde <clears throat> gayet centilmence olaylar.
Hiç unutamadığınız bir maç var mı sizin oynadığınız dönemde?
Ee,
Bigalılarla.
vallahi bir maçta oynadık. Öyle bir maç hatırlıyorum. Ee, şeyden sonra altmış dörtten sonra altmış dört veya altmış beş sezon olabilir. Tuğrul falan da Bigaspor'da oynuyorlardı. Biz çok iyi hazırlanmıştık şeye maça. Ben de o zaman Radar'ın yanındaki köyde öğretmendim. O maça özel hazırlandım. Her mesela üç veya dört gün on beş kilometre falan cross yaptım. <clears throat> O gün bu şeyi Biga'yı çok şey yaptık.
Zorladık ve üç sıfır galiba öyle bir sonuçla da yendik.
Burada mı?
Burada yendik. E zaten ilk senelerde pek Biga deplasmanı olmadı gibi geliyor bana Bayramspor'da oynadığım dönemde. Hep merkezdeydi maçlar, buradaydı. İşte son senelerde Biga'ya şey yaptılar. Biga sonra Çanakkale Spor kurulduktan sonra Biga'da daha da değişti şeyler. Ben koptum futbola.
Biga'ya maç verilmemiş o elli üçteki olaydan sonra uzun bir süre verilmemiş.
İşte, işte verin, ben öyle tahmin ediyorum, evet.
Bigalılar diyorlar ki o zaman hakemler hep eski subaylardı.
Ha.
Çanakkale Spor'da oynamış eski futbolculardı. Hep Çanakkale'yi tutuyordu hakemler diyorlar. Doğru mu?
<laughs> Valla şimdi şöyle bir şey diyeyim. Mesela biz Biga'ya gittik. Bu resmi olan maçta hakem Çanakkale'liydi tabii. Buradan zaten hakem yoktu Çanakkale'de. Yani ya dört tane ya beş tane hakem vardı. Aynı adamlar. Devamlı aynı adamlarla oynanıyordu maçlar. Yani tutuyordu denebilir ama ben oynadığım maçlarda katiyen şey olmadı. Yani böyle bir itirazlı bir pozisyon şu bu olmadı.
Soğancı
E, pek evet. Peki. Konuştuk. Soğancı Mehmet'in hakemliği zayıf. Maalesef zayıf. İşte o o fotoğraflarda gördüğümüz maçta biz mesela maça çıktık. O da hakem. Türk Gücü'nde de futbol oynadı. Beraber oynadık aynı takımda. E işte o zaman şöyle bir şey söyledi. E, bakın dedi çocuklar, ben Türk Gücü'nde oynadım diye benden yardım beklemeyin dedi. Ben reaksiyon gösterdim orada. Takım kaptanıydım. Biz bir yardım talebinde bulunmadık hakemden. Bunu söylemesi yanlıştı yani orada. Gereksizdi. Bir hakem çıkar şeyini, <clears throat> düdüğünden şeyini gösterir. Yani taraf tutup tutmadığı düdüğünden belli olur. Şey yapamıyorum ki şimdi, hani hatırlıyor.
Mesela Biga'ya gittiğinizde eee, maçtan sonra hamama nereye giderdiniz?
Bak Biga'ya yok. <laughs> Gitmezdik ama şunu söyleyeyim, Bigalar beni çok severdi.
Gitmez miydiniz?
Mesela şu resmini çektiğiniz maçta çıktık. Bize hiç bir şey yapmadılar. Yani kötü tezahürat yapmadılar.
Kötü tezahürat.
Ne bileyim ben, bağırma, çağırma, hiç asla, asla. O maç mesela Türk Gücü'nün Biga'ya gittiği bütün maçlardan daha sakin geçti. Yani bize karşı, bana karşı çok iyi davrandı. O günlerde de ben takım kaptanıydım. Ben de takımı çalıştırıyordum.
Türk Gücü'nün kaptanı mıydı?
Evet. Ben işte altmış beş sezonunda da e, şans takımı çalıştırıyorum, takım kaptanıyım ve oynarsam ben kazanıyorduk. Yalnız e, kasti bir sakatlama yaptılar bize. O zamanın deniz gücü şeyi vardı.
Kaptanı işte genel şeyin yöneticisi. Onlar şey yani spor dışı düşünce, sakatla şunu sakatla kazanalım gibi şeylerle beni sakatladılar, bir, bir şey yaptılar. Ee, Şener diye bir Samsunlu çocuk tekme vurdu. Biz futbolu bıraktık. Ben zaten bir sene falan çok büyük sıkıntı çektim sakatlıktan sonra. Bir daha ne maça gittim, ne maç oynadım. Mesela ben şimdi spordan çok uzakım. Ne Çanakkale spor maçlarına gidiyorum. Yani sporda bir vefasızlık var. Bu vefasızlık iyi bir şey değil. Mesela Çanakkale Spor kurulduğu sene işte Çanakkale'deki amatör kulüpler birleşti. Ertesi sene ertesi sene lig, amatör lig olmadı. Düşünebiliyor musun? Yani profesyonel bir zihniyet yokmuş o zaman.
Biga'ya neyle gidiyordunuz maçlara?
Biga'ya genelde şeyle dolmuşla gidiyorduk. Yani o on beş yirmi kişilik arabadan gidiyorduk. Öyle tabii tabii
Hususi tutarak gidiyordunuz.
Aynı gün gidiyordunuz.
tabii ay, tabii.
Sabahtan.
Sabah değil, saat işte on gibi falan çıkardık.
Ne kadar sürüyordu o zaman Biga?
Yine aynı bir buçuk saat falan sürerdi.
Hmm.
Öyle akşamdan gidip kalma falan yoktu.
Doğru sahaya gidiyorsunuz Çınarlı'ya.
Sahaya gidiyorduk. Evet, evet. Çınarlı'ya gidiyorduk. İşte orada bazen arabada soyundurduk, şey yapardık. Biga'ya zaten bilmiyorum ama ben bir defa mı iki defa mı ne iş gittim. Yani maçı. Bayram Spor'la da bak şimdi hatırlıyorum. Hiç Biga'ya gitmedik biz. Bütün takımların maçları burada oluyordu.
Hmm.
<clears throat> Şeyde de bu genç milli takım seçmelerine gittiğimizde de dönüşümüzde Biga'da bir maç yapmıştık. O, o maçta bize yemek ikram ettiler. E, Biga Sporlular. E, o Erol dediğim Galatasaray'a giden arkadaş da o zaman Bursa'da yaşıyormuş. Bu abisi beden eğitimi hocasıydı. Buraya getirdiler onu. O da geldi bizimle beraber. Bir maçta mesela orada oynadık. Özel bir maçtı o da. O, e,
Yemeği nerede yediniz hatırlıyor musunuz?
vallahi hatırlamıyorum ya şimdi. Hatırlayamıyorum yani bir şey. O maçlara geldiğimizde Biga'da yemek yemezdik zaten. Gelirdik orada oynardık, dönerdik hemen.
Bigalılar da gene minibüsle geliyor buraya.
Herhalde ben nelen geldiklerini iyi bilmiyorum da şey genelde biz statta karşılaşırdık arkadaşlar.
Fakat diyorlar ki biz Biga'dan Çanakkale'ye, işte Biga'da maç olmadığı için, cezalı oldukları için herhalde maçlar Çanakkale'de olduğu için sadece futbol takımı gitmezdi.
Evet, evet, evet.
yirmi otuz tane minibüs giderdik diyorlar. Sahanın yarısı, tribünlerin yarısı Bigalı olurdu diyorlar.
E doğrudur yani taraftarı çok olan şey.
Hatırlıyor musunuz öyle çok tezahürat falan Bigalıların?
Canım maçlar çok şeyli geçerdi yani. Tezahüratlı geçer. Türk Gücü'nün de taraftarı çoktu. E, Biga'nın da çoktu. Mesela Bayramspor'un da taraftarı iyidir.
Bigalılara Çanakkale seyircisi ne diye bağırıyormuş?
Valla öyle kötü tezahürat şey yapmadım yani ben. E, Takip de edemezsin ki zaten kimin bağırdığını, kimin şey yaptığını.
Maçın içinde demek ki o heyecanla.
Heyecanla bağıran çağıran oluyordu. Yani anlatılacak şeylerin, anlatacağım şeylerin hep güzel taraflarını anlatmak zorundayız.
Evet.
Sporda bazı şeyler oluyor, kavga oluyor.